Herkese merhaba, Akıllı Tarım kanalına hoş geldiniz. Eğer siz de evinizde sağlıklı bitkiler yetiştirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün evde sera kurarak bitkilerinizi nasıl verimli bir şekilde yetiştirebileceğinizi konuşacağız. Başlangıçta bilmeniz gerekenler. Evde sera kurmak aslında sanıldığı kadar zor değil. Ancak bazı önemli noktaları bilmek daha sağlıklı ve verimli bir ortam yaratmanıza yardımcı olacaktır. Sera kurmadan önce öncelikle bitkilerin hangi koşullarda en iyi şekilde büyüdüğünü anlamamız gerekiyor. Her bitkinin farklı ihtiyaçları olabilir. Örneğin bazı bitkiler daha fazla güneş ışığına ihtiyaç duyarken bazıları daha az ışıkla da sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Evinizde sera kurmanın ilk adımı sera kuracağınız alanı seçmektir. Güneş ışığından en iyi şekilde faydalanabileceğiniz bir yer seçmeniz önemlidir. Özellikle kış aylarında bitkilerin yeterli ışık alabilmesi için güneş ışığını direkt alacak bir alan seçmek faydalı olacaktır. Birinci adım. Doğru alanı seçmek. Seranın kurulacağı alanı belirlerken evinizin en fazla ışık alan bölgesini tercih edin. Eğer balkon, teras veya bahçeniz varsa bu alanlar ideal olabilir. Ancak eğer iç mekanda kurmayı düşünüyorsanız pencerelere yakın bir alan seçmek bitkilerinizin daha iyi gelişmesini sağlar. Ayrıca bu alanın yeterince havalandığından emin olmalısınız. İyi bir hava akışı bitkilerinizin sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Evinizde sera kurmak için bitkilerinizin büyümesine yeterli alanının olduğundan da emin olmalısınız. Çok fazla sıkıştırmak bitkilerinizin gelişimini engelleyebilir. Bu yüzden biraz alan bırakmak önemlidir. iki. Uygun ekipmanları temin etmek. Evde sera kurmak için gerekli olan ekipmanlar arasında sera örtüsü, saksılar, toprak, gübre, sulama sistemleri gibi araçlar yer alır. Bu ekipmanlar bitkilerinizin büyümesi için oldukça önemlidir. Örneğin sera örtüsü bitkilerinizin güneş ışığından maksimum derecede faydalanmasını sağlar. Aynı zamanda hava sıcaklıklarını dengeleyerek dışarıdaki hava koşullarından bitkilerinizi korur. Sulama sistemi de çok önemlidir. Bitkilerinizi fazla sulamak ya da yeterince sulamamak onların sağlıklı büyümesini engelleyebilir. Bu yüzden otomatik sulama sistemleri kullanarak sulama işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Ancak sulama miktarını ve sıklığını bitkilerinizin türüne göre ayarlamanız gerektiğini unutmayın. Üçüncü adım. Uygun toprak ve gübre seçimi. Toprak seçimi bitkilerinizin sağlıklı büyümesi için kritik bir faktördür. İyi bir toprak, bitkilerin köklerinin gelişmesini ve besin maddelerini almasını sağlar.
Genelde organik toprak karışımları bitkiler için oldukça uygundur. Bu tür topraklar bitkilerinizin gelişmesini destekler ve köklerin hava almasını sağlar. Ayrıca doğru gübreyi seçmek de çok önemlidir. Gübre, bitkilerinizin besin ihtiyaçlarını karşılar ve büyüme hızlarını arttırır. Ancak fazla gübre kullanmak bitkilerinize zarar verebilir. Bu yüzden gübre miktarını dikkatli bir şekilde ayarlamalısınız. Seranızda yetiştireceğiniz bitkiler için dikkat etmeniz gereken birkaç önemli faktör daha var. Özellikle sera ortamında yetişebilecek bitkileri seçmek önemlidir. Hangi bitkilerin daha fazla ışığa ihtiyacı olduğunu, hangilerinin daha düşük sıcaklıklarda büyüyebileceğini araştırmalısınız. Örneğin domates, biber, salatalık gibi sıcak iklim bitkileri sera ortamında çok verimli olabilir. Ayrıca iç mekan bitkileri için uygun olan çeşitleri de göz önünde bulundurmalısınız. Örneğin orkide, lavanta veya sukulentler iç mekanlarda oldukça iyi gelişir ve düşük bakım gerektirir. Sera kurulumunda yapılmaması gereken hatalar. Evde sera kurarken yapılan bazı yaygın hatalardan kaçınmak çok önemlidir. Bunların başında fazla sulama yapmak yer alır. Bitkiler özellikle de sera ortamında fazla suyu sevmez. Fazla su köklerin çürümesine yol açabilir. Bu yüzden sulama işini dikkatli bir şekilde yapmalı ve bitkilerinizi suyla fazla doldurmamalısınız. Bir diğer yaygın hata da hava akışını yeterince sağlamamaktır. Sera ortamında iyi bir hava akışı sağlanmadığında bitkileriniz hastalıklara daha yatkın hale gelir. Evde sera kurmak düşündüğünüz kadar karmaşık değil. Yeterli alan, doğru ekipmanlar ve doğru toprak seçimi ile evinizde sağlıklı bitkiler yetiştirebilirsiniz. Unutmayın, sabır ve düzenli bakım başarılı bir sera için çok önemlidir. Eğer siz de evde sera kurmak istiyorsanız, bu videoyu izledikten sonra ilk adımınızı atmaya hazırsınız demektir. Akıllı Tarım kanalımıza abone olarak tarım ve bitki bakımı hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz.